Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu, nasılsınız? Umarım her şey hayatınızda yolunda akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi yine Katina destemiz var. Katina istekleri çok fazla geliyor. Elimden geldiğince yetiştirmeye çalıştıkça Katina videoları da çekmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu da sevgili arkadaşlar, kaderimdeki kişi o mu? Yani kolektif enerji lütfen aklındaki kişiye odaklansın ya da kimle evlenip evlenmeyeceğinizi merak ediyorsanız, ya bir kişi var da çok inişli çıkışlı ilişkimiz var Duygu Hanım, acaba kaderimdeki kişi o mu, onunla mı evlenirim, onunla mı bir sonumuz olur diye düşünen arkadaşlarım için çektim bu videoyu. Birinci deste böyle, ikinci deste de böyle. Hangisi size sıcak geliyorsa bir ya da iki, en uygun hangisi ise size lütfen odaklanın güzelce ve ben daha sonrasında açılıma başlayacağım. Hemen hatta fazla vakit kaybetmeden ruh kartlarımızı ayıralım. Evet, ruh kartlarımızı şöyle bırakalım. Siz de benimle beraber odaklanırsanız sevgili arkadaşlar, <clears throat> kolektifin, birin ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde aklımdaki kişi kaderimdeki kişi mi? Kaderimdeki kişi o mu? Sonumuz olur mu? Bakalım Katina deste kartlarımız bize hangi cevabı verecek sevgili arkadaşlar? Hemen kartlarımızı seçiyoruz. İmparatorluk artısı yapacağım sevgili arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarım için söylemek istedim. Ve sizin için de en uygun olan cevaplar umarım sizi bulur. Açılımın hepsi size uymayabilir bu arada sevgili arkadaşlarım. Size uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım birinci destedeki kartlarımız bize neler söyleyecek. Hemen şöyle bırakalım birinci deste kartlarımızı. Ruh kartlarımızdan da bu açılım için bize eşlik etmesini isteyelim. Evet. Bu da ruh kartımız olsun. Şöyle bırakalım. Hemen kartlarımızı açalım. Ah, açılımda Attart geldi sevgili arkadaşlar.
Evet. İsfahan'da ruh kartımız olarak geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle yaşamış olduğunuz gerçekten de bütün iniş çıkışlara, aklınızdaki kişinin bencilliklerine rağmen bu ilişkide güzel bir son, evliliğe giden bir son, artık suların durulduğu, bütün sıkıntıların arkasından sadece aşkın yaşandığı, bütün gözyaşlarının, ikilemlerin son bulduğu güzel bir son temennisi içinde olduğunuzu görmekteyim. Öncelikle her ne kadar bu ilişki düzelsin diye mücadele etseniz de söylemem gereken şu ki aklınızdaki kişiye karşı bir tavır değişikliğine gitmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve bu tavır değişikliği nasıl olacak? Aslında burada ruh kartımız sevgili İsfahan'da bize gösteriyor ki daha önceden nasıl davranıyorsanız ve artık hani derler ya, onu nasıl alıştırdıysanız tamamıyla onun haricinde daha farklı, bambaşka bir kişi olarak davranmanız lazım. Çünkü sizde de şüpheler var, sizde de aldatılma korkusu var. Evli olan arkadaşlarım için daha önceden evet evim için, çocuklarım için bana geri dönsün, benim başımda olsun, affedebilirim enerjisinde oldum ama artık dayanamıyorum, artık şüphelerim gitgide artıyor ve aynı şeyleri yaşamak istemiyorum diyorsanız, öncelikle aslında aklınızdaki kişi kötü bir insan değil. Gerçekten özünde kötü bir insan değil. Ancak bencillikleri var. Biraz kinci huyu, kinci davranışları var. Cahil hareketleri oluyor. Bazen olgunluğundan ödün veriyor. Ya gerçekten bunu düşünemedin mi dediğiniz zaman aldığınız cevaplar karşısında şaşkına dönebiliyorsunuz. Bazı sıkıntılar atlatmışsınız sevgili arkadaşlar. Bazı sıkıntılar atlatmışsınız ve bunlar da gördüğüm kadarıyla üçüncü kişilerin bu ilişkiye dahil olmasıyla sanki dağın taşın altında kalmış kadar üzülmüşsünüz, mucize beklentiniz olmuş, yanlış kişiyi mi sevdim diye düşünmüşsünüz, yanlış kişiyi sevdiğiniz düşüncesiyle gerçekten acı çekmişsiniz, aileniz için endişelenmişsiniz, bütün duyguları aynı anda yaşamışsınız. Yani o kadar çok üzülmüşsünüz ki ya biz bugüne kadar getirdik bu ilişkiyi. Biz bugüne kadar mücadele ettik, sıkıntıları atlattık, çok sınandık, defalarca sınandık. Ben ihanetle de sınandım, ben sıkıntılarla, ben ailemle de sınandım ama en ufak bir çıkış yolu bulduğunda kaçıp gitmesinden yoruldum. İkilemleri olmasından yoruldum. Artık net olmamasından, net davranmamasından yoruldum. Bundan dolayıdır ki Artık bir mucize olsun ve bu sıkıntılarım sona ersin diyorsunuz. Yani gördüğüm kadarıyla aslında etrafınızdaki insanlar da sizin ilişkinizde sürekli tabiri caizse aldatılan, aldatma enerjisinde olan bir partneriniz olduğunu düşünüyor. Yani size o gözle bakıldığını hissediyorsunuz ve bundan da çok büyük rahatsızlık duyuyorsunuz. Sanki elimde bir sihirli değnek olsa da bazı şeyleri canlandırsam, bu aşkı canlandırsam, artık bu düşüncelerden kurtulsam, artık sınanmasam dediğiniz noktadasınız. Ve bu aşk gerçekten de sizin sayenizde canlı kalıyor. Sizin sayenizde bu ilişki yürüyor ve sizin bazı şeylerden ödün vermeniz sayesinde bütün güzellikler bu ilişkide bazı şeyleri yoluna koyma enerjisine giriyor. Çünkü aklınızdaki kişi ya da partneriniz, sevdiğiniz, eşiniz gerçekten yakın geçmişte bazı kurnazlıklar yapmış, bazı arkadan iş çevirme girişimlerinde bulunmuş. Sizi üzmüş, sizi incitmiş, çok gözyaşı dökmüşsünüz. Belki de aklınızdaki kişinin ikilemleri şu anda bir çaresizliğe dönüşmüş sevgili arkadaşlar. Duygu Hanım, ben net olmasını istiyorum. Artık yoruldum. Gerçekten net olsun, karar versin. Bu iki durumdan, iki kişi arasında kalmaktan, üçüncü kişilerden, sürekli bir hile düşüncesinden, bu düşüncelerden bile çok yoruldum diyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten bir mucize olarak görüyor. Evet, sizi çok kırdığının farkında, çok üzdüğünün farkında, yapmaması gerekenleri yaptığının farkında. Ve aslında zamanında yaptığı bazı durumlardan dolayı artık yeter, bunları uzatmayalım. Evet hatalar yaptım, evet seni incittim ama artık öyle olmayacak diye sözler veriyor. Ancak inanmakta zorluk çekiyorsunuz. Beni alışkanlık haline getirdiği için benden gitmiyor. Ben onun için çok fedakarlık yaptım ama beni çok farklı şekillerde ödüllendirdi düşüncesindesiniz. Çünkü her defasında sırtınızı yasladığınız dağın yıkılmasından rahatsızsınız. Her defasında bu psikolojiyle onun yüzüne bakmaktan rahatsızsınız. Bazı şeyler toparlansın, gidilen yanlışlardan dönülsün, mutlu, mesut ve sadakat içerisinde güzel bir ilişki olsun diyorsunuz. Ancak aklınızdaki kişinin ya da partnerinizin zor bir kişi olduğunu unutmamanız lazım sevgili arkadaşlar. Evet zor bir kişi ama kolay kolay da sizi bırakacak, kolay kolay da sizden ayrılacak bir kişi değil. Peki ne olacak bu kişiyle sonum diye soruyorsanız sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hesse kartımız çıktı. Hesse kartımız bize diyor ki Seni gerçek bir aşkla seviyor ve sana geri dönecek. Bütün yanlışlarından dönecek. Bu aşk tekrar canlanacak. Sabrının sonundaki selameti, sabrının sonundaki aşkın canlılığını yaşayacaksın. Artık bu ilişkiye güneş doğacak. Bırak sen geride kalanları ama unutmaman gereken bir şey var. Lütfen daha önceki davrandığından daha farklı davran. Verdiğin tavizleri verme. Bir adım atmadan 1000 tane adımla gitme. Lütfen daha önceki sen olma. Bazı şeylere dikkat et diyor açılımımız. Bence güzel mesajlar vardı. Zorlu sınavlardan geçtiğinizi de ve daha sonrasında da nasıl davranmanız gerektiğini de göstermiş sevgili açılımımız ve kartlarımız. Bu 1 numaralı destemizdi sevgili arkadaşlar. Hemen 2 numaralı destemizi alalım. Ruh kartlarımızı ayıralım. Ah, evet, aldım. Hemen birim ve bütünün en yüksek hayrına aklımdaki kişi, kaderimdeki kişi mi, onunla sonumuz olacak mı? Açılımımıza soralım. Bakalım ikinci destedeki açılımımız, kartlarımız bize neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci desteği seçen sevgili arkadaşlarım için bize neler söyleyecek kartlarımız? Lütfen siz de güzelce odaklanın. Bakalım sizin görebileceğiniz şekilde de ayarlamaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Neden sol elimizle seçtiğimizi soran arkadaşlara da hemen şöyle söyleyeyim. Sol elimizle seçiyoruz çünkü sol tarafımızda kalbimiz olduğu için ve duygularımızla, hislerimizle tamamen odaklanma adına, o hissiyatı yansıtabilme adına sol elimle genelde ben çekmeye kartlarımı tarotta da katinada da özen gösteriyorum. Soran arkadaşlara cevap olsun. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edeceğinizi unutmayın. Her videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram linkimiz bulunuyor. Takip etmek isteyen, günlük açılımları yakalamak isteyen arkadaşlar için söylemekte fayda var. Evet. Açılımda valide geldi gördüğünüz gibi. Bakalım neler olacak. Ah, Zümrüt kartı biraz da olsa bizi rahatlattı. Açılımda zorlu kartlar var çünkü gördüğünüz gibi bir mezar gibi, valide gibi, Selçuk Sasa gibi kartlara vakıf olan. Bu arada Katina Deste'nin de ilk çalıştığım kartları olduğu için üzerinde yazılar var. İlk eğitimi almaya başladığımda aldığım kartlarım olduğu için üzerlerinde not olabilir sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi Açılımda valide gelince zaten o karanlığın etkisini, olumsuzlukların etkisini, kötü şeyler yaşamış olduğunuzun etkisini ben bu açılımda hissedebiliyorum. Biliyorsunuz ki valide gelen açılımlarda aslında 1-0'da yenik başlıyoruz açılıma ama bunu destekleyen güzel kartlarımız da var. Şimdi öncelikle size söylemem gereken açılıma başladığımda çok inişli çıkışlı bir ilişki olduğu ve aklınızdaki kişiyle birçok iniş çıkış yaşadığınız ve küs bir küs bir barışık bir şekilde ilerletmeye çalıştığınız, hak etmediğiniz tavır ve hak etmediğiniz düşüncelerle içiniz içinizi yiyor aslında ve bu ilişkide belki üçüncü kişi olmak istemiyorsunuz. Bunun için acı çekiyorsunuz. Artık bazı şeyler netleşsin istiyorsunuz ve özgür iradeye müdahale olduğunu düşünüyorsunuz. Özgür iradeye müdahale olunca da ilişkinin ilerleyemediğini, gerçekten farklı farklı kapılardan geçtiğinizi, aslında ona karşı bu ilişkide bağımlılık çalıştırdığınızı ve bir türlü kopamadığınızı, bunu kabullenemediğinizi, karşı tarafında bu şekilde olduğunu görmekteyim. Açılımda güzel bir aşkla, güzel bir sevgiyle taçlanmış aslında. Gerçekten hani böyle onu sevdiğiniz ilk dönemler, onunla karşılaştığınız ilk dönemlerde kalbinizde gerçekten çiçekler açmış ve bu mutlu anları da aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Ancak işin iç yüzüne indiğiniz zaman, ilerleyen dönemleri aklınıza getirdiğiniz zaman gerçekten de gördüğüm kadarıyla yaşadığınız haksızlıklardan dolayı her zaman bir şüphe ve her zaman olayın iç yüzüne duygularınızla indiğinizde hep bir şüphe ve hep sanki bakış açınızda olayın bir de iç yüzü olduğu, görünenden başka görünmeyen bir yüzü olduğunu da düşünüyorsunuz. Bağımlılık çalıştıran aklınızdaki kişi bir türlü bitmeyi bile kabullenemiyor. Hani derler ya, ne seninle ne sensiz diye. Gerçekten aklınızdaki kişi ne seninle ne sensiz enerjisinde ve bu ilişkide sürekli şüpheler var sevgili arkadaşlar. Sürekli şüpheler ve bu şüpheler yüzünden ayrılıklar, maalesef ki üçüncü kişilerin araya girmesi, özgür iradeden uzak, özgür iradeye müdahale edilmesi ve bunun gibi birçok olumsuzluktan dolayı da sürekli bir iniş çıkış yaşadığınızı, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyamadığınızı ama bunun umudunu hiçbir zaman içinde kaybetmediğinizi görmekteyim. Öncelikle buradaki kapı kartı bize gösteriyor ki sevgili arkadaşlar, bu ilişkide evet her ne kadar geçmişte zor zamanlar geçirmiş olsanız da şu anda bir valide gibi karanlık ve kötü bir enerjide kaplanmış olsa da hala Bir kapıyı açabileceğinizi, hala bir kapı rütbe demekti. Bir rütbe atlayabileceğinizi biliyorsunuz. Aklınızdaki kişinin cinselliğe düşkün olduğunu unutmayınız. Belki de aklınızdaki kişinin ikinci evliliği olabilir. Belki de aklınızdaki kişi bir evlilik geçmiş olabilir başından ve bundan dolayı da sizinle anlaşırken belki de hani o tecrübesinden dolayı kalbinizi kırmış, incitmiş de olabilir. Ancak size karşı sevgisi var. Yaptıklarından pişman mı? Evet, ama sanki bazı duygular onun gerçekten uzaklaşmasına ve bazı duygular onun gerçekten istemediği şeyleri yapmasına. Yani burada da işte tam olarak valide devreye giriyor. Özgür iradeye müdahale sebebiyle bazı hoş olmayan tavırlar içerisine girdiğini size söyleyebilirim. Yani her ne kadar zorlu bir yol olsa da bu şüpheler, bu şüphecilik maalesef ki ilişkiyi bitişe götürebilir. İlişkide yine iniş çıkışlar devam edebilir. Tamamıyla bir arınma sürecine girilmeli, meditasyon yapılmalı, dua edilmeli ve güzel şeyler düşünülmeli diyebilirim. Aslında Selena kartı da burada diyor ki bu ilişkinin görünen kadar bir de görünmeyen bir yüzü var. Maalesef ki görünenin haricindeki o diğer yüzü belki daha iyi gelecek. Belki bu ilişkiyi bütün sıkıntılardan arındıracak. Bu süreçte çok kolay olmayacak. Çünkü Zümrüt kartımız sonuç kartı. Diyor ki bu ilişki için bir ümit var. Evet. Bu ilişki için bir ilerleme kaydedilecek mi? Evet. Bu ilişki evliliğe doğru gider mi? Ya da eğer bir evlilik bitmişse düzelir mi diye sorduğumuzda evet, bütün sıkıntılar sular seller gibi akıp gidecek. Bir ırmağın coşkuyla akması gibi bütün sıkıntılar akıp gidecek. Duygular büyük zafer ve sevinç çığlıklarına dönüşecek. Gözyaşlarınız mutluluktan olacak. Buna siz de inanıyorsunuz ancak çok yıpratılmış bir süreçten çıkmış olacaksınız. Bunun için de zaman biraz ağır ilerleyebilir. Gerek validenin açılımda çıkması, gerek mezarın ters çıkması ve zümrüdün ters çıkmasıyla evet bu süreç atlatılabilir. Güzel bir birliktelik, güzel bir aile kurulabilir ama bunun için süreç ağır ilerleyecek ve zorlu yollardan geçecek. Umudunuz sizinle olduğu sürece bu umudun yeşermemesinde de hiçbir sakınca yok diyor açılımımız. Aslında zorlu bir açılım olmasına rağmen de güzel mesajlar da içeriyordu diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sevgiyle alıp kabul edene de şifa olsun diyorum. Gerçekten bu açılımımızda bize güzel mesajlar verdi. Umarım siz de sevgiyle alıp kabul edersiniz. Alıp kabul eden herkese de şifa olsun diliyorum sevgili arkadaşlar. Zamansız zamana niyetle çekiyorum videolarımı. Sizleri çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.